Evet, günaydınlar, iyi öğlenler. Sevgili karımla birlikte bisiklete biniyoruz. Evet, bu şekilde.
Arabalar geliyor. Nasıl geçeceğiz? Ay dur, araba çıkıyor. Çıksın da. Ay arabalarla çok zor.
Arabayla çok mu zor?
Evet, arabalar gelip geçiyor ya. Dikkat et bak ha.
Ya sen önden mi gitmek istiyorsun, arkadan mı gelmek istiyorsun?
Ben önden giderim de. Sen, tamam sen git önden.
Tamam.
Ama, ben, ama işte sürekli arkada bakıyorsun, bana kolaçan olmaya çalışıyorsun.
Evet.
İşte o yüzden arkada kal.
İyi tamam, sen bilirsin.
Hem, hem eline bakıp hem nasıl şey yapacaksın?
Ya.
Arkada yol olsaydı sakin daha güzel olurdu. İlk defa e, böyle bir yolda bisiklet sürüyorum.
<laughs>
Ve ilk defa, ilk defa değil de yani kaç, belki on beş yıl sonra falan bisiklet sürüyorum. Biraz pratik yaptık ama inşallah kazasız günü kapatırız, amin.
Vallahi inşallah. Dur ben gideyim bari hadi. Gel ya, arkamdan gel.
Ben nasıl arkandan geleyim ya? Ben önce bir dengemi ayarlayabilsem keşke. Allah, Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey olmaz ya Rabbim. Ben bir alternatif yok.
Geliyor musun? Evet, İlerliyoruz bu şekilde bisikletle birlikte.
Çocuklar sakın karşıya geçmeyin. Biz bir geçelim.
Merhabalar, merhabalar. Karım.
Geliyorum. Sorun yok.
Gel bakalım.
Bak böyle düz olsa okey. Ama sağdan soldan birileri çıktı mı işte sıkıntı. İnşallah çıkmazlar.
Devam et. Güzel gidiyoruz şu anlık. Şurada bir şeyimiz var. Burada duracağız. Evet. Dikkat et burada. Yavaşla. Devam et. Hadi git. Düz devam et. Arkandayım.
Uuu, yokuş fenaymış.
Zorlanıyoruz. Aa, evet.
Allah, adama çarpıyordum lan.
Tamam, tamam. Düz devam. Ablaya dikkat et. O sakin. Direksiyonu fazla şey yapma. Sakin. Soldan.
Allah. Neyse sorun yok. Her şey yolunda.
Güzel ilerliyorsun. Tamam.
Allah. Allah. Kimse çıkmasın ne olur. Çekil. Kız çık.
<laughs> Korkma. Sakin ol.
Kız çık oradan.
Ha? Hadi bakalım.
Keşke arkama şey yazsa. Acemi sürücü diye yazabilsem.
Güzel ilerliyorsun. Devam.
Allah. Heh, bak böyle düz yol olunca harika.
Evet.
Ama öbür türlü sıkıntı. Sağdan soldan kimse çıkmasın.
Ne anlatıyor acaba ya?
Ben dümdüz devam edeyim. Yani şimdi mesela şu soldan biri çıkacak sanki. Allah'ım inşallah çıkmasın ne olur. Ya Rabbim bismillahirrahmanirrahim. Hop. Hop. Bak dikkatimi dağıtma.
Teşekkürler abi. Durdu, teşekkürler.
Korkuyor musun lan?
Ha?
Korkuyor mu?
Yo. İdare et benim göbek adım.
<laughs> Ne diyorsun?
Aynen.
Hadi bakalım. Devam et.
Keşke diyorum arkama acemi sürücü yazabilsem.
Neyi?
Acemi sürücü yazabilsem keşke arkama.
Ha.
Önüne bak da dikkat et.
Ben bakıyorum bakıyorum.
Kameraya bakma.
E sana bakmadan yapamıyorum ki.
Allah.
Dikkat et.
Adapte olunca sıkıntı yok. Ama kocam biraz dikkatimi dağıtabiliyor. Çünkü onu düşünüyorum. Çünkü hem bana kolaçan olmaya çalışıyor. Hah. Allah. Ha, bisiklet yorucu tabii. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dur.
Ha? Ne oldu? Yoruldun mu?
Biraz dur.
Yoruldun mu?
Ellerim kasıldı.
Ha.
E tabii yorucuymuş bu.
Ya tabii vites yok ki şimdi ondan dolayı.
Ah.
La bunun da şeyi çok garip ya. Yanda yok ya, arkadan basıp götürüyor bunu da. Böyle yapıyor.
Nasıl yani? Ha.
Böyle duruyor bu da, garipmiş yoksa.
İyi. Arabaya çarpıyordum az kalsın.
Nasıl çarpıyordu?
Şu arabaya.
Niye?
Ne bileyim bir an böyle böyle oldum.
Dengene mi şey yaptın?
Dikkatli geliyordum da.
Ha. İyi bakalım.
Şuradan nasıl karşıya geçeceğiz acaba?
Hadi normal bir şekilde karşıya geçeceğiz yani, bir şey yapmayacağız ki.
Ben bisikletten inip geçeyim.
Yaparsın. Alışırsın.
Yordu ha.
Yoruyor bisiklet, yoruyor.
Ama güzel.
Güzel mi?
E tabii.
İyi bakalım.
Ee, başardık. Bu arada biz Mehmet'le ilk defa birlikte bisiklet sürdük. Çünkü benim korkum vardı ve ben en son yani sekiz dokuz yaşlarında falan sürmüşümdür. Sonra bırakmıştım. Ve böyle bir parka geldik. Burası Chiang Mai Old City'nin içerisinde. Çok da güzel bir park ve çok da temiz. Yani ben böyle temiz bir park Ayutthaya'da gördük. Başka da görmedik. Bisikletlerimiz.
Çok güzel ha.
Kurbağa mı? Dur ben de gideyim bakayım. Bir tane de kurbağa gördük şurada. Şöyle ben size de göstereyim. Ben yerde bir şey var sandım. Bir şey var gerçekten de. Kurbağaymış yani. Böyle bir kurbağa. Çok da komik. Ben ilk bunu siyah ya bu. Ben şey sandım. Ee, ne derler ona? Taş falan sandım. Taşa benziyor ama taş değil. Siz yakınlaştırıp bakarsınız. Bu kadar yakınlaşabiliyorum. Daha yakınlaşamıyorum. Bakayım beni takip ediyor mu?
Ne oldu?
Aa,
Ha?
taşa benziyor. Kıpırdamıyor da nefes de almıyor sanki. Yakınlaşamıyorum daha fazla.
Evet, burada kaplumbağamız.
Kurbağa.
Şey, kurbağamız pardon.
Abi çok çok yakınlaştırma.
Merhaba. Nasılsın? Yok, hiçbir şey yapmıyor ya.
Nefes almıyor, kıpırdamıyor.
Çok çok garip bir hayvan yani.
Ben bunu taş sandım. Taş sandım ama değil yani.
Hare hareket de etmiyor.
Nefes de almıyor. Çok garip.
Ee, Çok garip.
<laughs> Herkese selam arkadaşlar. Biz parktan çıktık. Ee, bayağı bir yol gelip bisikletle Ringcom Night Market'e geldik. Yan tarafta da A V M var. A V M bayağı büyük ama şu an saat altı buçuk. Çok da karanlık olmadan eve gitmemiz lazım. Biraz pazarı dolaşacağız. Ee, yan taraftaki A V M'nin adı da Maya Lifestyle diye geçiyor. Burası biraz bize yüksek geldi fiyatları. Kıyafet fiyatları yüksek yani. Yemeğe tam bakamadık şu an. Kocam da orada. Bisikletleri park ettik. Kilitledik ama yine de hırsızlık olur, bir şey olur diye. Kocam şu an bayağı dans ediyor. Eğleniyor. Yes.
Evet, merhabalar, nasılsınız?
<laughs> Mikrofonu öyle mi yaptın?
He, şapkaya takıyorum artık.
Bisikletimizi şuraya park ettik.
Evet, Rincon Night Market'teyiz. Anlattın mı sen?
Evet.
Bisikletle geldik. Onları da oraya park ettik.
Bisikletlerimiz
Çok büyük bir yer zannediyorduk ama değilmiş. Küçük bir yermiş.
küçük bir yer.
Ortalama yine fiyatlarımız aynı ama porsiyon baktığımıza göre büyüğe benziyor pilav ile birlikte. Hello. He, otuz dokuz baht da var burada. Patates kızartması otuz dokuz baht. kırk bahtta da normal yemekleri var. Nam tok noodle kırk bahtmış. Herhalde burası normalde açılıyor ama şu an kapalı herhalde buralar.
Ya da bilmiyorum.
Yani şu an hiç kimse yok yani.
Ya da sezon dışı.
Yani
Bilemedim. Çok çeşit yok ya.
he, o adam ne yiyor acaba ya? elli baht kırk bahtsa biz de yiyebiliriz.
Ne?
Ha?
Ne o?
Şu pilavlı ama büyük ihtimal şey karidesli yiyor. Karidesli yediği için. Baksana güzel porsiyonu var.
Ha evet. Karidesin bacakları her tarafı var.
Tabi onlar da var.
Maşallah.
Burada ne var mesela? Hello, Semelikap.
Stir fried beef diyor.
Yeah?
No pork. Uh, we are Muslim.
Yes, no problem. Check, yes. Ha.
Müslüman.
Yeah?
อ่า
Türkiye.
นี่
We are from Turkey.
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 From Turkey.
ฮะ
Uh, no pork.
No no chicken.
Chicken, yes.
โอเค chicken yes.
Yes, yes. Chicken, chicken.
อ๋อ yes ครับผม Only chicken chicken
Only chicken. Yes. This is portion.
Small, medium.
Small, normal, standard, nor small, standard, big portion.
Porsiyon.
Omelette and chicken fry and fried rice
Omelette.
Anlamıyor ki.
and fried noodle. A lot of menu.
ไปคุย กับเขาหน่อยแกเขาทำงานไม่ได้อะ
Yani biraz zor.
Chicken today I will introduce you and this are fried
Yes.
This is rice and chicken.
with with and would you like curry creamy or would you like uh, fried chicken?
Bence onlar bizi anlamıyor.
Uh, would you like fried chicken?
Fried chicken. Ya kızarmış tavuk diyor ya.
Okay, one set with
Papaya sok.
Yeah.
yes, fifty baht, only fifty baht.
fifty baht.
Yes. Would you like chili spicy vegetable?
Ha. Yeah.
Spesiyel.
You can eat.
Spesiyeliniz nedir diyor.
Ha benim. Ya ben genellikle ablacığım e, rice and chicken special.
Oh, okay.
Yeah.
Only rice and chicken fry.
E, yes.
Okay.
Buraya ama çok kişi gelmiyor herhalde. Sence taze midir?
Kalabalık değil de. Tazedir, yeni yapıyor ya.
Would you like to try turn?
Pad Thai'yi çok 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 yedim abla pad thai'yi. Aynen çok yedim valla.
Oh, okay. Oh, yes.
Eee soup.
Soup with noodle.
Ha soup.
Soup noodle chicken.
Only only chicken soup.
Only chicken soup. Okay. fifty baht, same same.
Ha, sadece tavuk çorbası da varmış.
Soup with uh, tomato
Hı.
Hı hı.
uh, ingredient like soup. You can eat herbal Thailand.
Ha. Okey.
No spicy. Okay.
Domates falan da var çorbanın içerisinde.
And one uh, fried chicken with rice.
Rice.
Uh,
Oh, oh.
<gasps> Ay.
yes. Oh, sorry, sorry, Mike.
Hey, problem? <laughs> Ha.
This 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 ten baht and this seven baht.
This Okay, okay. This rice normal portion.
yetmiş
Oh, okay.
Hı hı. Ha.
Small. Yes, yes,
yarısıymış.
Ha, this is portion, big portion.
yes, yes. Okay. This this the one.
This, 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 this big
Yes, yes.
Ben bizi anladığını düşünmüyorum.
portion.
Ah, uh, it's a normal.
This is portion, normal portion, standard portion, small, small portion, big portion. This.
Ah, I have only one size.
Yeah, one size.
Ha?
Yes, yes, yes. One one size, not you you.
E, onun ne kadar olduğunu sor.
Tamam, okay.
How much this?
Egg and, and rice.
Oh, only seventeen. One seven.
seventy.
Okay, like this, one seven.
Ha, okay. Ha, seven.
Pahalı. Bence biz oradaki bizim oradakine mi gitsek? Gece pazarı vardı ya.
Oh, would you like?
Ha. Omlet o thirty diyor.
Pahalı.
Tamam, peki.
You love.
Okey.
Thank you.
You only ask.
Pahalı.
Yeah?
Ben emin olamadım taze olup
You order me?
Yes.
Yeah, yeah.
olmadığına.
Hı.
Two menu for today.
Bak hala pazarlık peşindeler.
Ah.
Ben emin olamadım aşko. Ben bu kadar küçük olduğunu sanmıyordum ya.
Vallahi ben de tanımıyordum ama küçük yani.
Bir de kimse gelmiyor baksana.
İyi o zaman o şey vardı.
Bizim oradaki...
Mavi noodle vardı ya.
Ha.
Merkezde. Yiyemedik dün.
Ama bunu bırakıp oraya...
Yani öyle yapacağız işte ya.
Ha.
Bunu bırakacağız.
Sonra gece pazarını da gezeriz.
He.
Tamam. Okey.
O zaman biz gidiyoruz.
Let's go. Tıt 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 tıt.
Evet sevgili arkadaşlar, en son ne yapıyorduk?
Son bisiklet sürüyorduk.
Sonra yemek yemeye geldik.
Sonra buraya geldik.
Kal
Hostele gittik, sorduk. Sonra bisikletleri bıraktık.
fazla indirim indirim yapmadı.
Ben yine pad thai yiyorum. Hocam değişik lezzetler peşinde. Abi bu çok şekerli. Ee.
Çok mu atmışlar? O zaman diyor acı diyor, a little diyor. Acı yani.
Adam iyi pazarlıkçı.
Şöyle pad thai'si. Benim de yediğim yemek şöyle bir şey. On bahtı şöyle bir pilav verdiler.
Normalde gece lezzetlerine gidecektik de. Burada Blue neydi? Blue Noodle diye bir yer var. Meşhur. Oraya gidecektik ama buranın önünden geçiyorduk, denk geldi. Yiyelim dedik. Yiyoruz.
Yani birazcık işte canımız sıkkın. İstediğimiz gibi gitmiyor bazı şeyler. Yani istediğimiz gibi gitmiyor derken ilişkimiz değil yani.
Hı.
Allah korusun. Abi bunun beğenmedim burayı ya.
Niye?
Tavuğu bir kokuyor gibi ve üstün ve kuru baksana. Bak kokla. Derisi var üstünde.
Bunlar deriye kullanıyor.
Evet.
Sarımsağın bile kabuğuyla atıyorlar.
Hemen öbür pazardaki abi iyiydi.
Hangisi?
Yediğim en iyisi oradaydı. Pazardaki abi.
Pad Thai mi? Adama diyorum ki doyar mıyım bununla diyorum. Doyarsın diyor. Tövbe yarabbi ya. Burada görmediğin yemeği almayacağım. Ama sodası büyük. Ne oldu be?
Boğazımda kaldı.
Niye?
Çok kalın ya. Pardon, özür dilerim. <laughs> Boğuluyordum.
Ben de bir şey çıktı zannettim içinden ya.
Yok ya, pişirmemiş ki iyi. Öbür şey daha iyiydi ya pazardaki. Ah.
Şeydeki gibi, Chinatown'daki gibi. Oradaki de bu kadar şey değil. Yumuşak değil de.
Adam çorbayı
İçemez ki zaten. Nasıl içsin? Güzel bir şey yapmıyorlar ki şu an. Ben beğenmedim burayı.
ben beğenmedim.
Cıngarda çıkaramıyorum ki.
Hı.
Ne söylesem hiçbir şey anlamayacaktır.
Aynen. Şuna baksana. Tavuğun mu kötü?
Tamam ya.
Sosunda mı sorun var?
Bu sos neyse, bu sosun hepsi acı.
Ne zaman koydular başka?
Ha?
Başka ne zaman koymuşlardı?
E, Kao, Kao Rap neydi lan? Kao San mıydı? Kao bilmem ne yemeği vardı ya.
Hı.
Kao Sin. Bangkok'ta yediğim işte. Samsen miydi neydi?
Hı.
Orada da bu vardı sosu. O da acıydı. Abi seni beğenmedim. Sen bizi kandırdın. Ya biz bayağıdır şeyin, Chiang Mai'nin içerisinde dolaşıyoruz. Bu dün gittiğimiz pazarı aramaya çalışıyorduk da. Abi yok ya, bulamadık.
Bulamadık. <laughs>
O kadar şey olduk ki dedim, ne kadar sessiz sakinlik yani alış.
Alışmışız pazar gezmeye.
Ha şimdi tam böyle giderken meğersem şey varmış. Yani cadde üzerine kurmuşlar bu sefer. Hani az da olsa var yani. Ya böyle şey oluyor, insan arıyor gerçekten şunları ya. Yani sessizliği bozuyor ya. Biraz da olsa insan arıyor yani.
Ha bak herkes burada.
Evet bak. İnsanlar buraya gelmiş. Demek ki bugün burasının şeyiymiş aslında.
Demek ki.
Bunlar neymiş? Yine bak tavuk. Meksika tavuğu.
Ay ya gittik leş gibi yemek yedik ya.
Chicken. Çok kötüydü ya.
Gerçekten çok kötüydü.
Abi yiyeceksin ya. Bak restoranda falan değil de bu taraflarda yiyeceksin.
Ya o da çok açtık. Bir anda öyle bir karar verdik.
Oh. Ablam çıkarıyor valla. Sağ tarafta da var böyle ama fazla yok. Sınırlı. Ama var gene en azından. Abim benim be ya. Helal olsun size. Bırakmayın. Neşeniz tam. Enerjiniz yüksek. Burası bitti. Allah.
İyi misin?
Ha, ayağım araya girdi. Ha orası var. Ee, bitti mi sonra? Ana gene bitti lan. Gördün mü?
Bu kadar. Ön tarafta da yapıyorlar galiba. Gel oraya bakalım.
Ha, ama iyi insanlar bak gelmiş buraya oturmuş. Demek ki buranın şeyi var.
Aynen.
Farklı yerlerde.
O ne o? Çöpe atılanlar ne oluyor acaba? Dur şunu da çöpe atak.
Ben de atayım bari.
Sen ne yapsın?
Ne bileyim, elimde kağıt vardı bir tane.
Hı.
İyi ya.
Manyak ne içmiş? Ben şuradan gir. Bu ne yapıyor?
Ablam salatalık yapıyor herhalde.
Bilmiyorum ki ne yapıyor.
Yeşillik var.
Kadınlar gerçekten çok güzel yemekler yapıyor.
Oo meyveler.
Savanika.
Yiyor ya baksana abi ne yiyorlar be. Of be.
Böyle geziyorsunuz.
Ha burada kendinizi tutamazsınız yani sürekli yiyebilirsiniz.
M- Mutlu sürekli yemek istedi ya. <laughs>
Etlere bak. Of.
Mutlu, Mutlu kafayı yedi, sürekli yemek istedi ya.
Ee, ama yani insan yiyesi geliyor abi. Çünkü yani sev seviyor ya baksana. Bak tamam bak hijyenik değil. Bak, hijyenik değil gerçekten bak mesela baktığın zaman aynı tava içerisinde neler neler yapıyorlardı belki de.
Şimdi karşı tarafa geçelim, gel.
He. Ama abi yapıyor abi lezzetli ya.
Şuradan karşıya geçelim.
Ya buradan geçelim.
Yapıyorlar ya.
Abi lezzetli lezzetli.
elli, kırk. Öyle gidiyor.
Evet müsaadenizle biz karşıya geçeceğiz efendim.
Aa.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun. Evet. Orada da bir şey yok. Burada ne yapıyor ablamız?
Burada şişler var.
Şişlerimiz var, tavuğumuz var. Yine kalamarımız, bilmem neyimiz.
Ahtapot. Ay ahtapot yemeğin çok kötüydü ya.
Üzerine sos.
Vallahi.
Bence biz sossuz yediğimiz için öyle oldu.
Aa bak. Buranın meşhur pirinçle mango.
Ne ya? Kaç paraymış?
Görmek ister misin?
Gördüm şu az önce karşı tarafta da abla yapıyordu.
Şu ha.
Ha.
Bunun içine şey koyuyorlar.
Ee, dedin.
Süt, kokonat,
Ablam ne yapıyorsun?
yumurta.
Abi işte bak altmış burada da. Hello.
Hello.
Evet seven eleven. Bayağıdır uzağız senden ama hasta olduğumuz için yani rahatsız olduğumuz için
seven Eleven pahalı. otuz, yirmi beş. Bak seven Eleven'dan daha uygun.
evet tatlı tatlı olarak belki oradan almışlardır. Domuz domuz mu?
Nereden biliyor? Ha, S K T'si yok.
Balıklar güzel değil işte ya. Baksana ne kadar bekletilmiş.
Ya çok kötü kokuyor zaten.
Kuru.
Aşırı ağır koku var.
Hmm. Ağır hem de ya.
Ama işte uygun diye alıyorlar.
Aşırı ağır ya.
Bıldırcın mesela.
Hızlı.
Deli gibi bıldırcın yumurtası yiyorlar.
Ya hızlı olsun diye var ya. Daha önce yapıp paketliyorlar yani.
Aynen bak durianın bile şey içi geçmiş. Gördün mü beyaz beyaz. Burası ne? Aa market var. Bakalım mı?
Bak hakikaten herhalde buradan itibaren buradan itibaren bitiyor zaten.
Bak şey bamya. Bamya şiş var bak.
Ha?
Bamya şiş.
Bu.
Ha? Ben böyle oldum. Ha?
Evet selamlar. Geldik biz. Fazla bir şey yapamadık zaten. Gittik. Yani sokak lezzetleri falan da yoktu. Azıcık bir şey vardı.
Ee, sonrasında yemek yedik.
<laughs> Çok komik ya. Sen orada şey yapıyorsun, ben burada bunu yapıyorum.
Ha, şimdi karım tadilat yapıyor da şöyle bakın.
Ya burası uygun diye tuttuk da yani kapının her tarafı, bakın şuraya. Gekolar giriyor. Duvarda gekolar gördük var.
Kertenkele çok fazla var da karım da girmesin diye şey yapıyor. Buraları kapatıyor.
Ben de böyle bir yöntem buldum.
Şimdi on on beş dakika bu şekilde uğraşıyor şimdi. Öyle. Çok mutsuzuz. Morallerimiz bozuk. Daha iyi olmak istiyoruz. İstediğimiz gibi gitmiyor bazı planlarımız ama inşallah iyi olacak. Bakalım. Olacak diye düşünüyoruz. Ee, buraya kadardı. Yani videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hemen. İzlemiyorsunuz yani seksen bir kişi izliyor. Burada şey vardı, kıyafet.
Evet.
Onlar ne oldu? Yerde kıyafetlerimiz vardı.
Kıyafet yoktu ki yerde.
Buraya koymuşum.
Hepsini bir tane vardı o.
İşte bunu ben buraya sıkıştırıyorum.
Ha tamam. Öyle yani. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenirseniz çok memnun oluruz. Ee, yorum yazarsanız daha çok memnun oluruz. Video izleniyor, yorum yapılmıyor, beğenilmiyor. Olsun, canınız sağ olsun. Biz boşu boşuna uğraşıyormuş gibi ama ee,
Yo, biz kendimize anı biriktiriyoruz.
anı biriktiriyoruz artık.
Yani.
Ne yapalım? Yani en azından oradan yani oradan ufak da olsa bir gelir elde etmeyi düşünüyorduk ama o da artık bayağı bir zor olmaya başladı bizim için.
Sadece para kazanamıyoruz. O ayrı bir konu.
Hala videolar izlenmediği için izlenme saatimiz yükselmiyor. İzlenmediği için de e, para açılmazımız açılamadı. Hayatlarımız çok büyük. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Öpüyoruz sizlere. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yapın.